Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mescid-i Aksa'dayız, Kudüs'teyiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin miraca çıktığı Ruhlar Kubbesi. Yani tabi bunlar e, kesin olarak burasıdır demek doğru olmayacaktır. Ancak bir tespit olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kabe-i Muazzama'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'da işte Burak'ın bağlandığı yeri sizinle mütalaa etmiştik, göstermiştik. E, Burak'ın bağlandığı yerden e, devam ediyor ve bu bölgeye geliyor. Hemen yan tarafımızda bütün peygamberlere namaz kıldırdığı yer olmaktadır. Hemen yanı başımızdadır. E, ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orada e, imam olacağı zaman Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam e, ve e, Seyyidina Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam hepsini orada e, rivayet edilir ki yani ruhaniyeti ve etsamıyla birlikte, yani e, bedenleri, e, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla konuşuyor. Hatta İbrahim Aleyhisselam'ı görünce kendisi İbrahim Aleyhisselam'a çok benzediği dedesi oluyor çünkü. E, diyor ki buyur siz namazı kıldırın. İbrahim Aleyhisselam orada zarif bir latifede bulunuyor. Evlat diyor, biz sana ümmet olmak için Rabbimize dua ettik. Biz bu anı bekliyorduk. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz miraca çıkarken burada iki rekat namaz kıldırdı. Ve e, İbrahim Aleyhisselam'ın bu kıldırdığı namaz ile bütün peygamberler de e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmuş oldular. Tabi İsa Aleyhisselam e, çok dua etti. Rabbimiz Celle Celaluhu onun duasını kabul etti. İsa Aleyhisselam biliyorsunuz kıyamete yakın Ali İmran Suresi ve Nisa Suresinde net olarak bildirilmekte ve mütevatir derecesinde çok hadis-i şerifler İsa Aleyhisselam'ın geleceği bildirilmekte. İnkar eden dinden çıkar. Ee, İsa Aleyhisselam bizatihi Resulullah Efendimiz'e e, ümmet olacaktır. Şimdi bulunduğumuz bu nokta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in bütün peygamberlere, yani Allah-u Alem yüz yirmi dört bin peygamber sayısını Allah bilir, peygamberlere namaz kıldırdığı, hemen yanı başımızdaki e, namaz kıldırdığı mihrap temsili olarak yapılmış. Orada güzel bir mihrap yeri de yapılmıştır. Ve bulunduğumuz bu makamda e, Ruhlar Kubbesi olarak, yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, göğe çıktığı,